Z benim kan.
Lan sus!
Ne oldu ya?
Vodka kokuyorsunuz, düğün evine çevirdiniz burayı. Şimdi mi giyin dedim oğlum ben size. Ödülü akşam alacağız. Niye şimdi? Mina nerede?
Mina ne kanka?
Kardeşim.
Mina ne?
Hasta halimle bile gülüyorum, eğleniyorum. Harbi neşesindeyim bu hayat. Her şeyi kaybet. Neşeni kaybetme. Bak senin ceketin çok şüpheli, sana bir arama yapacağım. Bu ne kanki?
Oo!
Beyler üstü.
Oo!
Cumhurbaşkanı ben yırtmadım. Ben yırtmadım. Hayır. Ya Ahmet.
Lan ne oldu? Nereye vurdu? Nereye vurdu?
Nereye vurdu?
Ben bunun çözümünü biliyorum galiba.
Gel bakayım. Bu hale vaziyete bir baksana kanka.
Bu ne kanka? Niye böyle oturdun?
Çıksana kanka. Önüme niye geçiyorsun? Aa, aa. Bak sen önüme geçtin bu sefer.
Şunu çekemedin mi?
Ulan o ne?
En son beş sene önce giydim ben bunu. Olmuyor.
Sen törende de böyle oturacaksın.
Böyle böyle başka türlü hareket edemem.
Hayır oğlum, kapa onu bakayım.
Aa! Çarpma, sıkışır sıkışır.
Başımıza iş açacağız harbi diyorum, al şunu.
Kanka ofisimi arkama asacağım dedin. Nereye?
Lan ben öyle bir şey demedim.
Çerçeveler hepsini. Amına koyayım üstümü.
Çok hastayım ama o ödül törenine gideceğim. Üç kırık kaburga, bir delik ciğer. O yine de savaştı. Adam! Yaşa Mustafa Kemal! Derler oğul, derler.
Terini siliyor.
Bu çocuğu ya.
Dur, ne güzel ayıkmamıştı. Niye uyandırıyor? Çok sıcak, terliyorum. Agam!
Aa oğlum her yer ters.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin Bu izleyici bizden bir açıklama bekliyor bugün. Onu yapacağım. Rahat olun, yataklarınızda rahat uyuyabileceksiniz.
Racon bitmiştir.
Biliyorsunuz son videoda Bekir'i çok büyük linçlediniz. Çünkü Caner'e bir saygısızlık yaptı.
Yaşanmaması gereken bir şeydi. Ama sonuç olarak
Baba yak, hadi bir sigara daha. Bekir'e illaki bir ceza verilmesi gerekiyor. Farkındayız. Hatta çoğunuz ekipten atın demişsiniz. Biz de öyle düşündük. Bu kadar saygısız bir adam, bu ekipte işi yok dedik ama...
Yatağını özler dayanamaz söyler.
Bak çiçek detayı çok önemli. Erkekler genelde ilk çiçeklerin cenazelerinde alırlar.
Baba yak, hadi bir sigara.
Büyüklük sende kalsın, beni affet.
Alkış!
bana da yani affetmek düşer.
Çek silahını daya göğsüme kurşun.
Şu an bir sıkıntı.
Oğlum olsun.
Ama siz yine de Bekir'i uyutmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biliyorsunuz gündemde bu ara uyutma olayı. Oçsun, değilsin, oçsun.
O çıkacak.
Oç
O çıkacak.
Hayır son kaldı kanka.
çıktın kanka. Kanka oç çıktın.
Oğlum son kaldı bak, bir tane kaldı.
Kanka benlik bir şey değil. Bunu gidip astrolog Meral'e bir sor.
Alayınız orospu çocuğu.
Yeter!
Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün ilk kez ödül alıyorum lan. Daha önce okuduğum okula giderek bir söyleşi yapmıştım. Çok da gururlandım, biliyor musun? Ama bu sefer olay çok farklı.
Özür dilerim. Kanka insanların suratına bağırıp çağırıyor. Metçi sanıyor insanlar. Bugün Marmara University, Next Station Marmara University bizi bir ödüle layık.
Lan köpek geliyor.
Hayır ben... Gülmeyin bana, gülmeyin. Bekir'in beni kandırabilmiş olması büyük olay.
Sarılabilir miyim?
Gel sarıl. Ne yapacaksın sarılıp? Tacizci misin?
Yok, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bugün ödül almaya gidiyoruz.
Nerede?
Bak çocuk beni ödülü diyor. Kendine bak, aileye selam. Cansın alkış. Lan araba vurdu çocuğa. Ben artık anlatmak istiyorum bu video ne yapacağımızı. Eyvallah kanki. Kolay gelsin diyor. Esnaf mıyım ben? Canım sen niye geldin? Ne yapacaksın? E gel giyer yiyip kurbanım ben sana.
Gürülsüne kurban. Damarlarıma kan.
Ben olayı anlatamayacağım. Ömür boyu bu videoyu çekeceğim.
Oğlum adam bisikleti çaldı.
Lan ne yapıyorsun?
Kafalar sem çocukları tezgah sağlam.
Sen o bisikleti bir daha alamayacağım biliyorsun değil mi?
Alırım ya.
Alırsın.
İnşallah.
Aslanım benim be.
Ön kaldır, ön kaldır. Oo. Ödül törenine saatler kaldı ama daha hiçbir şeyim hazır değil. Ne giyeceğim, yapacağım, makyaj. Nonni nonni şeyler, makyaj ne kardeş? Ye bakayım başı. Ne yapıyorsun başı ye. Başı yiyen sen olmuşsundur. Hızlıca gidip ödül gecesine hazırlanacağız. Ben de dedim ki sizi de yanımda götüreyim. Nasıl?
İyi yapmış mıyım?
Hep beraber gidip hazırlıklarımızı yaptıktan sonra aslanlar gibi o ödülü alacağız. Şimdi arabaya geçiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atıp yorumlarda belirtiyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Yalvarıyorum size.
Binsene kanka.
Pantolonum patlar binersem.
Patlar, kaşlar ve dudaklar.
Sen uzan böylemesine. Üstlerine doğru uzan. Kusura bakma abi. Vallahi kusura bakma.
Kim yaptı onu?
Ben kim yaptı?
Dayı.
Oğlum tamam.
Dayı.
Tamam canım. Bin arabaya normal iş yapma. Tamam mı? Bin Furkan abinin yanına. Ah, ah. Tamam hadi.
Ya.
Yok şakadan gidiyoruz ama.
Keyfimiz paşada yok, halimiz itten beter.
Geçme, meke, meke, geçme.
Amına koyayım. Vurduk ama. Ya Caner!
Ne yaptım kanka? Adam bana bakıyor, el salladım günlük. Ne yapayım ya?
Dur be kardeşim, kusura bakma kral.
Adam
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Allah'a emanet. Gördüğünüz gibi tüm aksiliklere rağmen yetişmeye çalışacağız ödül gecesine. Büyük bir araba ayarladım. Kemerini sik... Oğlum! Konuşamıyorum kanka dış etkenle bak. Kazayı yaptık zaten. Neye ötüyor? Elim ayağım birbirine dolaştı. Aşırı gerginim, heyecanlıyım. Dediğim gibi ilk kez ödül alacağım. Alışveriş merkezinde görüşürüz diyelim o zaman, değil mi? Fuck you! Gia!
A V M'de gizlice bir gün başladı.
Amına koyuyorum.
Reis Mertcan Bahar gibi yürüyor.
Dikkat et, dikkat et.
Ya muhabbet kuşu gibi oradan oraya vuruyor. İçeride beni ne olur rezil etmeyin. Tek dileğim senden. Oha, ne haber kanki?
İyi abi, sen?
İyi ben de. Benziyor. Oo, harbi benziyoruz lan. Gerçekten. Gerçekten. Enes Batur A V M etkinliğine döndü bir an.
Sizin sağlığınız için ben burada bulunamam, o yüzden ben gidiyorum.
Mini Erdoğan'la geziyormuş gibi hissediyorum. Oha diyorum, Melih değil mi o? Harbi sanki ben arkadan çok.
Evet, arkadan benziyor.
Oha diyorum, Melih net.
Gerçekten ne konuşacağını düşündün mü?
Hiç düşünmedim.
Orada heyecanlanırsan her şey batar.
İşte o yüzden yolda bir konuşma yazacağım. Baksana Burak Özçivit'i koymuşlar. Şekil var da. sekiz kişi giriyoruz mağazaya. İngiltere soyguncuları gibi. Ben bir smoking tarzı bir şey bakıyorum da.
Bakma şansım var mı?
Kalın gelir mi ya?
Nasıl yani?
Bence çok şık duruyor.
Ya Şampiyonlar Ligi gibi kumaşında mı yani?
Şey,
Bilmiyoruz.
O ne demek? Caner sen dışarıda bekle be. Gelmiş hanımefendi Şampiyonlar Ligi kumaşı.
Yok, son model mi sanki?
Ha, Mbappe forması giyelim.
Nike
Tabii ama biraz terliyim. Ama onu çıkarıyorsun. Meto Spor forması veriyoruz arkadaşlar.
Ben, ben giyineyim hemen.
O, sen adresini ver bizim Esat'a, ilgileneceğim. Esat'a arasın dursun. Hop orada var var. Merhabalar.
Ben internette gezerken...
Oğlum bak pantolonu da beyaz.
Evet işte o yüzden dedim, yeleği de beyaz.
Çağla Şikel gibi yırtmacım da var burada. O ne kanka? Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Bu işi büyük yapıyoruz.
Bir şey kalkıştık ama hadi hayırlısı. Ben bu ekiple ne zaman bir araya gelsem?
Muhakkak başıma bir şey geliyor benim.
Ayakkabı da beyaz olmasın mı atam gibi? Furkan.
Yok böyle isim.
Ha? Oğlum atam gibi deyince niye yok dedin?
Atama lafım yok. Sen Atam gibi olamazsın.
ha?
O yüzden zaten deneme bile. Siyah Hadi.
Sana kafayı bir atam. Ha.
Hadi.
Aa, kendime çok anlam yükledim bence ben.
Gömlek dediğin ipek olur.
Kırmızı bir mendil var mı? Adam da diyor ki iyice bokunu çıkardılar. Ben hep demiyor muydum bir gün smoking giyeceğim.
Oğlun artık başardı anne.
Ama bu ayakkabı biraz büyük.
Sen istersen biraz daha spor tabanlı bir ayakkabı bakarsın.
Şu nasıl?
Parlak.
Ayağımdaki nasıl? Bir çıkar şunu bir giysene.
Nasıl? Oğlum saçma sapan.
Bir de altı da kırmızı ya bunun.
giy şunu ayağına. Cenaze evinin önüne bırakılan ayakkabılar gibi.
Askere biz bunun için birbirimizi dövüyoruz.
Bunu da deneyebilir miyim? Yapma.
Ne yapıyorum ben, kötü bir şey mi dedim ya? Senin için uğraşıyorum ya.
Ya? Ben kaçırdım.
Oğlum on <laughs> gelmiş adamın yanında diyor ki.
Ha, oğlum askerde güzel ayakkabı dedim. Kötü bir şey mi?
Askerde bunun için kavga ediliyormuş.
Evet.
Lan askerde bu bir kere de ki şunun için. La bunun ne ara konu buna gelecek ki? Paçalar çok bol. Dursun Özbek'e dönmedim mi?
Papyon takmayın ha.
Adamı türkücü yapmak mı istiyorsunuz? Ben anlamıyorum ki sizin derdinizi. Un kapanına gidelim.
Türkücüler de sever.
Tam ben sevmez demedim ki.
Ama ayıp bir şey değil.
Sen YouTuber'sın, türkücü değilsin. Öyle türkücü triplerine girme.
Mal ya, YouTuber diyor bana. Ben YouTuber mıyım, mafya mıyım? YouTuber adam böyle mi diyor? Bu ne kanka? Muhabbet kuşuna koyuyorlar ya böyle ısırsın diyor mu?
Hediye de aldım bedava.
Ne hediyesi?
Kuşak. Kuşakmış. İpimle kuşağım. <laughs> Anladın sen onu.
Perde de açık, herkes görüyor. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir.
Tunan şimdi olmadı ya. Tuna'na sövüyordum az kaldı. Çok hızlıca makyaj malzemesi bulmamız lazım. Araba geldi bekliyor bak. Fondöten ve pudra.
Tabii yardımcı olun.
Jet kasa bakmış hocam.
Jet kasa ne lan?
Jet baba, arkama roket taksa.
Çekil. Çekil orada.
Bırakacak seni. Oğlum ne vermiş sana? Bu fiyat ne?
Ama hayır, bu kanka öm ömürlük.
Telefon numarası olunca düşüyor indirime.
Lan kaç para düşecek ama?
Görürsünüz. Oğlum yüz liraya düşecek.
Her şey yedi yüz liradan başlıyor.
Var var. beş yüz kırk, beş yüz elli iki.
Senin Watsons kartın mı var?
Evet. Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Oğlum bin altı yüzden dokuz yüze düştü.
Oğlum burası indirim.
Bu ibnenin Watsons kartı var. Tam böyle işte.
Çekme çekme.
Baba. Törene gideceğimiz araç evin önüne gelmiş. Şimdi ekiple beraber oraya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Düğün mü?
Düğün gittik.
Kes onun önüne.
Kendini beş lira için tehlikeye atmaya değer mi?
Aha.
Sen zenginsin oğlum.
Hayır biz de gidelim. Ver ver ver.
Versene abi ver.
Oğlum araba gel, kusura bakma reis. Adamın önünde gelin arabası önü kestik ya. Ben düğünümde iki yüz elli lira koymuştum.
Kanka bu ne ya?
Nasıl iki yüz? Ben aldım otuz lira koymuşsun sen düğününde.
La o sana denk gel. Hızlıca geçiyoruz, son bir saatimiz kaldı, o da yolda geçecek. Haydi. Minibüse çevirdiniz bak, bir havalı havalı tanıtalım aracımızı. Bir dur.
Allah rızası için ya. Ya kaç yaşında adamsın? Bu nasıl bir hareket ya? Burada bile rezil etti bizi ya.
Şu giyimine hiç yakışıyor mu o hareket? He?
Ne yapayım oğlum?
Hiç mi namus görmedin?
Daha tanışmadık.
Sorusu ne?
Daha tanışmadık.
Oğlum iki oldu bak, bu iyi alıştı lince ha. Linçete çıkalım seni eserin yanına.
Olur.
Ha? Olur. Amını bunu var ya kafana kodum.
Kaliteyi sarsmıyor mu sanki?
Arkadaşım bu imkanı sağlıyor. Ben de bunu kullanıyorum kardeşim.
Ha. Yarın öbür gün annem.
Ne alaka şimdi annemle?
Ne yaptın? Oğlum o öyleydi zaten.
Nasıl öyleydi?
Konuşmayı yazalım, gel topla. Bunu yazıyoruz da orada nasıl okuyacağım?
Ezberleyeceğim. Eski oyuncu değil misin oğlum?
O kadar piştte oynadım, piştte.
Ne diye başlamalıyım konuşmama?
Ne diye başla? Selamun aleyküm eyha, ben geldim. Kalbinde yer var mı?
Selamun aleykümle başlasam rahatsız olur ama bunlar ateizm tayfa biliyor.
Kim, kim lan?
Kim onlar lan?
Şakayım falan izliyor yayında, bozulur.
Lan Eray piçine haber canım benim.
İlber Ortaylı orada dinleyecek.
Bu kadar taktınız İlber Hoca'ya da beni germeyin. Tamam mı? O da etten kemikten. O adamın beyni daha gelişmiş. Tek fark bu mu ya? İlber Ortaylı beni dinleyecek diye söylediklerimizden.
Taviz mi verip gelelim?
Ahmet'in babası burada mı bir göreyim diye gireyim.
Burada.
Ver alkışı.
Şak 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 şak.
Diye ben korsan müziğiyle giriş yapıyorum. Türk Türk kardeştir diye bağırayım bir anda.
Bu ödülü bana layık gören bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
Beğenmeyenin amına koyayım. Ben doğaçlama yapacağım. Başı böyle gelsin, sonunu ben orada getiririm diye düşünüyorum. Oraya gidince bakacağız işte ne yapacağımıza. Bunu sökmemişler, ne yapacağız? Kanka orada ötecek bir şey vardır, öteriz it oğlu it gibi. Şu ayakkabılar fazla mı kaçtı? Başımıza bela almasak iyi.
Bizden büyük bela mı var lan?
Oo.
Baba yak, hadi bir sigara daha.
on üç dakika oğlum hemen bak ya. Ama iyi yetiştik bence ya. Saatler kala bak buna başladı. Niye her şeyin alarmı üstünde duruyor? Biz acaba çaldık mı, hırsızlık mı yaptık istemeden? Halbuki niyetimiz çalıp çırpmak da değil de.
Ne oluyor lan?
Özür dilerim, özür dilerim.
Anal puluk çıktı bundan.
Kadın izleyicilerini anlayacaktır. Önce suyla ıslatabilir miyiz bunu?
Hayır.
Kanka lütfen.
Kadın arkadaş bu kanalda kadın ne geçsin?
Öyle sürülmez.
Yeterince kapandı mı?
Oğlum daha çok kapandı ya.
beş dakikayı oradayız la. Bembeyaz oldum o Kolpaçino'daki adam gibi.
Kanka hayır. Şu alnını lütfen dağıt.
Dur be oğlum, çözeceğiz onu. <laughs> Madde bağımlısı gibi oldum. <laughs> Orada görüşürüz. Öpüyorum size.
Reisler de sever, hem nasıl sever. Sevdası.
Ferit dayım giyiyor şu kot pantolonu.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Bir saat önce aldım alarmı üstünde.
İstediğiniz bir şey olursa bu arada. Hemen bana böyle birkaç kez yapın.
Adana dürüm varsa alabilir miyim?
Rektör burada sakın olanı içe.
Rektör mü bu? Dünya gözüyle rektör de göreceğiz. İlber Ortaylı'dan sonra. Paçalar nasıl kuzi?
Paça.
Kristal Marmara Ödül Töreni'ndeyiz ve bugün tam otuz yedi tane ödül vereceğiz. Hoş geldiniz.
Dilber Ortaylı en iyi yazar.
Yılın en iyi rap sanatçısı Label C beş.
Gittim kendime bir saat aldım saatliğine.
Ben de kendisini çok seviyorum. Özellikle yemek yerken videoları çok iyi gidiyor. Yılın en iyi YouTuber'ı Mertcan Bahar.
İster miydiniz?
Sesim biraz kötü, özür dilerim, rahatsızdım.
Azerbaycan'a gelemedim.
Bu ödülü gençlerden al, yani hepimiz genciz ama genç insanların oylarıyla almak benim için en önemlisi. Takımımı merak ediyorsanız bir gün giyeceğim demiştim. O gün bugün bence önemli bir gece. Eşime, ekip üyelerime, çalışan, çalışanımız yok. Ekibime de, eşime de, aileme de, size de.
Selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Ee, bu Müslüm Gürses'in affedersiniz bıçaklandığı konserdeki kombiniyle.
Bekledim.
Diğer fotoğrafa geçelim.
Oğlum ne oldu lan orada?